Efendim iyi akşamlar, iyi akşamlar Çorum, iyi akşamlar İstanbul'daki Çorumlara sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Yine Medya TV ekranlarında, en iyilerin kanalında yine muhteşem bir akşam, 22 Ocak ve muhteşem bir akşamda muhteşem konuklar, muhteşem sohbetler, muhteşem görüntülerle yine ekranlarda evlere konuk oluyoruz. Uzaklardan selamlar gönderiyoruz. Nerelere gönderiyoruz? İşte hemen yanımda yakın plana doğru geliyoruz. Kargıya doğru uzanıyoruz. Kargıya bir selam, iyi akşamlar gönderiyoruz. Ve alkışlarımız Osmancık'a uzanıyor. İskilip, iyi akşamlar. Dodurga, iyi akşamlar. Oğuzlar, iyi akşamlar. Laçin, iyi akşamlar. Bayat, iyi akşamlar. Mecidözü, iyi akşamlar. Ortaköy, iyi akşamlar. Uğurlu'da iyi akşamlar. Sungurlu, iyi akşamlar. Boğazkale, iyi akşamlar. Alaca, iyi akşamlar. Ve Çorum, iyi akşamlar diyoruz. Ortak noktamız Çorum. Evet, stüdyomuza sizler, ekranları başına değerli misafirlerimiz hoş geldiniz. Soğuk bir kış akşamı, bir hafta sonu ve İstanbul Çorumlar Derneği'nin değerli katkılarıyla 3. haftamızı da geride bırakmaya hazırlanırken muhteşem adımlar, muhteşem adımlarla birlikte kocaman kocaman yürekler. Çok değerli başkanımız Sayın Süleyman Gökçe ve onun Alkışlar sonra olacak, alkışlar sonra olacak. Sayın Süleyman Gökçe, İstanbul Çorumlar Derneği'nin çok değerli başkanı. Yine onun çok değerli başkan yardımcısı Yakup Bey. Yine çok değerli yönetim kurulu üyeleri ve birbirinden değerli İstanbul Çorumlar Derneği'nin üyeleri. Hepsi bu akşam bizlere kulak kabartıyorlar. Hepsi bu akşam stüdyomuza doğru uzandılar. Yanımıza kadar geldiler. Gelemeyenler ekranları başında bakıyorlar. Sevgiler sunuyoruz onlara. Evet, dolu dolu bir akşam ve yoğun bir program akışımız olacak. Kısa kısa hemen bilgiler aktardıktan sonra ekranı şenlendireceğiz. Hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Medya TV ekranlarında, en iyilerin kanalında ortak noktamız Çorum'dasınız şu anda. Evet, birazdan çok değerli misafirlerim var. Onlar yakın plan alacak değerli kameraman arkadaşlarım. Karder Başkanı Sayın Şahin Yağcı ve onun çok değerli başkan yardımcısı Sami Baloğlu. Bu akşam bizlerle bol bol kargıyı konuşacağız. Kargının üzerinde değerli yorumlar, kargının önemli ürünleri var. Onları yakın planlara, ekranlara taşıyacağız. Ortak noktamız Çorum olduğuna göre artık ilçelerimize uzanacağız. Haftaya başka ilçemize geçeceğiz. Haftaya başka ilçemize derken Çorum'un değerlerini bir bir ekranlara, nereye? Sadece Çorum'a değil, tüm Türkiye'ye doğru uzandıracağız. Artık Çorum'u herkes tanıyacak, yakından tanıyacak. İşte bunların hepsi İstanbul Çorumlar Derneği'nin katkılarıyla, onların büyük adımlarıyla gerçekleşiyor. Ben hemen konuklarıma doğru yakın planda gidiyorum. Ve Karder Başkanı Sayın Şahin Yağcı, hoş geldiniz, iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben öncelikle stüdyodaki değerli hemşerilerime, stüdyoyu doldurdular, almadı hatta. Çok teşekkür ediyorum ve iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, bizler de iyi akşamlar diliyoruz.
Daha sonra da bütün Çorum'un il ve ilçelerine ben de buradan selam gönderiyorum.
Ne kadar güzel. Ve Sami Baloğlu, çok değerli başkan yardımcısı. Çok şıksınız beyefendi. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne kadar güzel. Birazdan çok değerli sanatçılarımız var kuliste. Onlar da büyük bir heyecanla bu ekranı, bu stüdyoyu selamlamaya hazırlanıyor. Ama bu arada unutmadan hemen bakıyorum Gurbetçi Ali var, Berat var ve Derbeder burada. Aman Allah'ım, onlara bir alkış alıyorum. Tabii bu akşam stüdyomuzda yine hareketlik. Alper Hayta'ya da bir akşamlar dilerim. Alper hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Ne kadar güzel. Bu akşam kargıyı konuşacağız. Kargı yakın sana, yakın uzak değil, değil mi?
Evet, evet.
Evet, Evet, ilerleyen dakikalarda çok değerli kargı ile ilgili tanıtım VTR'miz var. Onu ekrana taşıyacağız. Burada bamyamız, pirincimiz, tulum peynirimiz, onları çok yakın plandan tanıyacağız. Yine İstanbul Çorumlar Derneği 14 Ocak'ta muhteşem bir gece yaptı. Ümit Besen sahne aldı. Birbirinden değerli konuklarla birlikte işte bunları programın ilerleyen dakikalarında sizlere tanıtacağız. Bakın ekranlara doğru Çorum ne kadar güzel geliyor. Leblebisiyle bir başka muhteşem bir kent. İşte onu ekranlara taşıyan çok değerli İstanbul Çorumlar Derneği'nin katkıları. Bunun beraberinde bizlere katkılarını veren çok değerli sponsorlarımız var. Onlara teşekkürler yapacağız. Onlar da ekran başında büyük bir heyecanla bekliyor ama ben isterseniz stüdyoda fazla söz uzatmayacağım. Biraz şenlenelim, biraz hareketlenelim. Çok değerli bir sanatçımızı hemen buraya davet etmek istiyorum. Ve bakalım onun sürpriz parçasında, eserinde neleri yaşayacaksınız. Udi deyince akla gelen muhteşem bir isim. Udi sanatçısı. Onun adı Sami.